Amed Tactical ekranlarından herkese merhabalar. 2025-26 sezonunda Amed Tactical ekranlarında ilk program, ilk heyecan, ilk ekip Diyar Hocam'la Amedspor, Sivasspor Maça Doğru programında karşınızdayız. Diyar Hocam merhabalar.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Aslında çok yabancılık çekmiyorum. 2 yıldır sizi takip ediyorum. Çok güzel yayınlarınız oluyor. Ben de Karkas Medya'dan sonra yolum sizinle kesişti. Umarım güzel bir yol olur. Karkas Medya ekibine de Özgür Hocama, Umut Hocama, Fırat Hocama, Derya Hanım'a, herkese de buradan sevgiler, selamlar, saygılar sunuyorum. Evet, sizin bu noktada Amedspor, Sivasspor Maça Doğru programımızın içeriğine geçmeden önce aktarmak istediğiniz bir şey var mı?
Ben de saydığınız isimlere gerçekten sevgilerimi yolluyorum. Çok değerli, kıymetli isimler. Yani sizin için de zaten sizi biz de tanıyoruz, siz de bizi tanıyorsunuz. Çok yabancılık olmayacağını düşünüyorum. Yani birbirimize alışacağız ve maça doğru programlarını birlikte yapacağız. Tekrardan hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederim. Bütün amacımız, gayemiz Amedspor'a güzel katkılar sunabilmek. Ben hemen programın bir minik içeriğine geçeyim. Daha sonra tekrar sözü size bırakacağım. Evet, önce Sivasspor'a bir değineceğiz. Daha sonra Sivasspor'un kadro değerlendirmesini, oyun anlayışını, daha sonra Amedspor'a değineceğiz. Fakat Amedspor'u ele alırken Diyar Hocam belki ara ara Erzurum maçına veya yeni transferlerin takıma yeni getireceği enerji üzerine de yorumlarınızı alabiliriz. Evet, Sivasspor genel olarak Süper Lig'den bu yıl 1. Lige gelen bir ekip ama şu anki malum durumları çok iyi değil anladığım kadarıyla. Bir puanla devam ediyorlar. Sivasspor hakkında detaylı olarak bize ne söylemek istersiniz?
Ya aslında biraz ipucu verdiniz, çok iyi durumda değil dediniz. Bunun nedeni uyum sorunu yaşamaları. Ancak şöyle girmek istiyorum ben. Öncelikle dizilişle başlamak istiyorum. Osman Hoca 4-2-3-1 dizilişini tercih ediyor. İlla geriden oyun kuracağım gibi bir düşüncesi yok 2 hafta itibariyle. Birinci bölgenin çıkışında topu kanatlara yönlendiriyorlar genellikle. Bunu nasıl yapıyorlar? Diagonal paslarla, çapraz pas dediğimiz ya da savunma arkasında koşu görüyoruz kanatlarda sürekli ama. Yani elinizde Harisis gibi bir uzun top becerisine sahip bir oyuncu olunca tabii bunu tercih ediyorsunuz. Bu daha kolay geliyor. Bu arada stoperler de bunu deniyor. Mesela Emirhan Başyiğit, birazdan bahsedeceğiz zaten kendisinden. Sivasspor altyapısından yetişmiş bir 20 yaşındaki sol stoper. Bunu çok iyi yaptığını söyleyebiliriz.
Bir de Sivasspor'la ilgili henüz oturmuş bir ön alan baskısından söz edemeyiz. Henüz buna sahip değiller. Çünkü iki yeni kanat transferi var ve henüz bu oyuncular hakkında çok fazla bilgi sahibi değiliz. Tabii ki analiz ettik ancak ön alan baskısında henüz rollerini tam göremedik. Bize karşı da ön alan baskısı yapacaklarını düşünmüyorum ben açıkçası. Yani Sivasspor'u bu şekilde kısaca anlatmış olayım.
O zaman ben şu notlarımdan, söylediklerinizden şuna değinmek istiyorum. Kenarlardan geliyorlar dediniz. Bizim kenarlarımız da şu anda en zayıf noktamız. Bu konuda yeni gelen transferlerle ilgili bir çözüm olur mu? Çünkü kenarlar 2 haftadır bizim maalesef en sıkıntı yaşadığımız bölge. Bu noktada kenarlardan bize sıkıntı yaratabilecek oyuncuları var mı?
Yani şu an biz Perşembe günü çekiyoruz. Maça 2-3 gün var ve zaten yani bahsettiğimiz nokta Alberk ve Murat Uçar. Murat Uçar'ı biliyoruz.
Evet.
Yani ne yapabileceğini, çıkmadığı zaman iyi savunabileceğini biliyoruz ancak Alberk'in manipüle olması, Alberk'in yerleşim hataları çok sıkıntıyı yaşatacaktır. Yani biz arkadaşlarımızla konuştuğumuzda Sivasspor'un yeni transferi olan Luan Campos, 23 yaşında bu arada kendisi, sağ kanatta görev alıyor. Yani Alberk'e karşı oynayacak. Ben oradan çok büyük bir tehlike yaşayacağımızı düşünüyorum. Henüz iki maçta oynadı ancak ben Luan Campos'un bu ligde çok çok iyi seviyelere ulaşacağını düşünüyorum. Çok tehlikeli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ve bunu yavaştan gösteriyor. Yani son Bodrum maçında bunun ipucularını verdi. Luan Campos bu ligde sağ kanatta arayabileceğimiz bir profil ve Sivasspor bu profili henüz 23 yaşında bir oyuncuyla tamamladı. Bence yani beklerimizde sıkıntı var. Bu arada Kimpioka da Murat'ı çok zorlayacaktır. Yani her türlü Sivasspor'un oyunu daha avantajlı görünüyor bizim oyunumuza göre. Burada o kanatlara yönlendirme oyununu ben tabii daha avantajlı görüyorum Sivas'ı bizim beklerimize oranla.
Tabii şu anda yeni transferlerimizin süreçteki durumunu bilmediğimiz için bunu mevcut durum üzerinde konuşuyoruz. Özellikle stoperlerin dahi savunma arkasına uzun toplar dediniz. Bizim bu noktada son maçta özellikle savunmadaki oyuncularımız da biraz eleştiri aldı. Bu uzun toplar orada tehlike yaratma durumunda en çok özellikle Mehmet Yeşil, işte Uğur Adem Gezer. Bu noktada biz biraz hazırlıksız yakalanırız diyor musunuz?
Ya aslında bu deplasman ve iç saha maçlarına göre değişiyor. Ya şimdi biz deplasmanda olsaydık Sivasspor'un bu oyunu tamamen bizim için dezavantaj haline gelebilirdi. Ancak iç saha maçında şunu gördük biz. Uğur Adem ve Mehmet Yeşil ikinci bölgeye kadar çıkıyorlar. Mehmet Altıparmak bunu tercih ediyor. Yani uzun toplarda savunmayı öne çıkarıyor. Ya oyuncular offside'a düşecek Ya bunu istiyor ya da Uğur Adem'den derinlik vermeden o topları, ikinci topları toplamayı düşünüyor. Yani aslında bu konuda çok açık vermedik Erzurum'a. Ancak tabii Erzurum'un ne kadar bilinçli uzun top oynadığını söylersek yanlış olur. Sivasspor daha bilinçli bir şekilde tercih ediyor bunu. Bu yüzden ben çok fazla sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum bu orta bölgede. Ancak geniş alan verildiğinde, yani Alberk ve Murat Uçar arasındaki mesafe çoğaldıkça uzun toplar, Harisis'in çıkaracağı uzun toplar orta sahadan, Emirhan'ın çıkaracağı orta toplar bizim için çok büyük sorun olur. Yani Alberk o topları savunma arkasına kaçırır. Murat da kaçırır. Yani seken her top Murat için tehlike oluyor zaten. Bunu Erzurum maçında da gördük. Yani direkt tehlike oluyor. Ben kesinlikle bir tehlike görüyorum. Ancak bizim oyunumuz buna göre olacaktır. Ki bir savunmayı öne çıkaran bir takımız. Baskıyı önde kuruyoruz. Takım boyunu kısaltıyoruz en azından iç sahada.
Hı hı.
Çünkü zaten rakipler ön alan baskısına gelmiyor bizim sahamızda. Biz mecburen oyun kurmak zorunda kalıyoruz. Topu Uğur Adem ve Mehmet Yeşil ikinci bölgede almak zorunda kalıyorlar zaten. Bir şekilde oraya geliyorsun. Bu yüzden çok fazla sorun olacak.
O zaman bu tehlike Mehmet Hoca'nın mevcut planına göre daha az risk teşkil eder bizim için, öne geldikleri için.
Ya eğer iyi çalışılırsa tabii ki, yani eğer Erzurum maçındaki işleyiş devam ederse, Uğur Adem gerçekten bunu yine iyi yaparsa, ya tabii Mehmet Altıparmak'ın oyunu diyoruz ama Mehmet Yeşil ve Uğur Adem iyi gününde olmadığında biz ne yapacağız?
Yani Erzurum maçı için hani iyi diyorsunuz ama eleştiri de aldılar. Yani en azından benim konuştuğum insanlar performanslarını çok beğenmediler. Ya da oradaki Erzurumlu oyunculardan mı kaynaklı bilemiyorum o bölgedeki duruma göre.
Ya benim bahsettiğim kısım uzun top kısmı.
Uzun top.
Erzurum'un uzun top anlayışına karşı biz biraz daha ikinci topları alan kısımdık. Yani önde durabildik, tekrar topu alabildik.
Hı hı.
Bu tabii bir ilk yarıdan ibaret. İkinci yarıda ne oynandığını herkes biliyor. Topu tamamen Erzurum'a verdik ve bekledik. Skoru da buldular ve maç öyle bitti. Yani benim bahsettiğim kısım ikinci topları almaya yönelik Uğur Adem ve Mehmet Yeşil'e şimdilik güvenebiliriz. Ancak ben Alberk ve Murat Uçar kısmında çok bir şey diyemiyorum ki zaten Sivas merkezden çok fazla denemiyor. Batçı'ya çok fazla deneme yapılmıyor.
Hı hı.
Luan Campos ve Kimpioko'ya çok fazla deneme var.
Evet.
O halde Sivas'a dair dediğimiz gibi hani zaten 2 hafta olduğu için belki ancak bu kadar değerlendirme yapabiliyoruz. Çünkü takımlar da henüz oturmadı. Oyun planlarına ya da oyuncularının performanslarını analiz etmek için belki bir parça şu anda erken. Genel olarak kadro kalitesi olarak Amedspor'la Sivasspor arasında bir kıyaslama yapma şansımız var mı şu anki mevcut hafta üzerine konuşursak?
Yani bunu tercih etmem, kıyaslamayı tercih etmem. Çünkü farklı oyun tercihleri var ve farklı bir kadro var.
Evet.
Yani bizim sağ kanadımız yok. Onların sağ kanadı var. Yani kıyaslamayı ben böyle mi yapayım bilmiyorum ki. <laughs> Yani bu kıyaslamaya girmek çok doğru olmaz.
Evet.
Ben şöyle yapayım isterseniz. Çünkü yani kullandığı orta alanda onların kullandığı oyuncular farklı, bizim oyuncularımız farklı. Şöyle yapalım. Biz biraz
Aslında kastettiğim, çok pardon araya giriyorum. Hani takip ettiğiniz üzere kondisyon, teknik, atletik olarak o noktadaki hakimiyet anlamında. Hani yoksa oyuncu kıyaslaması derken belki birazcık o hazır olma halini kastettim.
ya şöyle diyelim o zaman, ben şunu söyleyeyim. En sonunda söyleyeceğim şeyi şimdi söyleyeyim. Ben Sivasspor'un kadrosunu beğendim. Gerçekten şöyle söyleyeyim. Badji ve Uğur Çiftçi isimlerini çıkartırsak ben genel olarak Sivasspor kadrosunu gerçekten uyum yakalaması halinde bu ligde önemli işler yapabileceğini düşünüyorum Osman Zeki Hoca'yla. Yani sadece uyuma ihtiyaçları var gibi görünüyorlar ve bazı oyuncuların rollerinde değişmeye ihtiyaç var. Mesela Kamil Fidan ikinci ligde Soma'da tamamen 6 numarada oynuyordu. Osman Hoca onu 10 numarada değerlendiriyor. Yeterince verim alamıyor. Ya mesela Osman Hoca bunu görecektir. 3. 4. haftada farklı bir role evrilecektir ve uyum sağlanması halinde ben Sivasspor'un umut görüyorum. Bu umudu Amedspor için taşımıyorum mesela. Bu uyum yakalansa da Amedspor için göremiyorum. Yani söylemek istediğim bu.
Anladım.
Biraz Sivasspor kadrosunu aslında tanıtırsam önce, yani daha çok şöyle bir kadro değerlendirmesi yaparsak sanki taşlar biraz daha yerine oturur gibi hissediyorum.
Evet. O zaman Sivas'ın kadro değerlendirmesi için ne düşünüyorsunuz?
Ya şöyle, yani kaleci Ali Şaşal'ı çok anlatmaya gerek yok. 10 yıldır bu takımın kalesini koruyor. Süper Lig tecrübesi hayli yüksek ve bu lige zaten Sivasspor için gelirdi diye düşünüyorum. Yani beklerine geliyorum. Sağ bekte Murat Paluli var. O da 5 yıla yakındır Sivasspor'da. Uğur Çiftçi 6-7 yıldır bu takımın ilk 11'inde değişmez bir isim olarak. Yani bunlara sadece tecrübe olarak bakabiliriz. Ben Murat Paluli'yi daha önde görüyorum Uğur Çiftçi'den. Uğur Çiftçi'yi fiziksel olarak iyi görmedim. Sezon başı herhalde buna bu şekilde bakabiliriz.
Stoper ikilisinden Okan Erdoğan geçen sezon İstanbulspor'daydı. Yani Osman Zeki Hoca eski öğrencisini aldırmış yanına diyebiliriz. Hatta şöyle bir şey duymuştum ben. Osman Zeki Hoca nereye giderse gitsin Okan Erdoğan'ı aldırmak istiyormuş. Yani Okan Erdoğan'ın yanındaki Emirhan Başyiğit henüz 20 yaşında. Sivasspor altyapısından yetişmiş bir oyuncu. İsabetli uzun toplarıyla dikkatimi çekti. Yani az önce de bahsettik uzun uzun Sivasspor'un uzun top anlayışından. Bunu neden yapıyorlar? Yani oyunun yönünü değiştirmek için kullanıyor Emirhan Başyiğit'i. Bir de dribling özelliği olan bir oyuncu. Birinci bölgeden ikinci bölgeye geçişte topla çıkabiliyor. Topla ilişkisini iyi gördüm yani. Savunmanın önünde biz aslında bir önceki maça göre kadro kurduk. Özhan Yiğiter var. Ancak orada Moutoussamy'yi de değerlendiriyor hoca ve Harisis var. İnanılmaz beğendiğim bir oyuncu Harisis. Bu ligde ne işi var dediğim oyuncuların başında geliyor. Özellikle diagonal paslarıyla Sivasspor oyununa etki eden bir isim, zaten yine bahsettik. Ben şuna değinmek istiyorum. Yani şut özelliğiyle bu ligde fark yaratabilir. Yani yaratacaktır da hatta sürekli deniyor. Topu aldığı gibi kat ediyor topla dönüşleriyle. Hangi ayakla aldığı önemli değil. Yani her türlü o şutu deniyor. Hızını bu ligin üzerinde görüyorum topla birlikte.
O zaman bu bizim için büyük bir tehlike. İyi bir şut çeken bir oyuncunun olması rakipte.
Yani zaten biraz sonra sizin de girişte bahsettiğiniz gibi Amedspor'un dikkat etmesi gereken noktalarına değineceğiz. Ve ben orada yay çevresine kesinlikle dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Orada tahmin yapmayan bir oyuncuya ihtiyacımız var. Bunu da açıklayacağım birazdan. Yani Harisis'in şutları Amedspor için büyük tehlike olacak. Her takım için olduğu gibi. Yani şuna devam etmek istiyorum. Kamil Fidan'a gelmek istiyorum çünkü. Onların önlerinde yani Harisis ve Özhan Yiğiter ya da bahsettiğimiz oyuncu adını unuttum. Moutoussamy'nin önünde Kamil Fidan'ı oynatıyor. Kamil Fidan aslında yani bir Umut hocamız var zaten biliyorsunuz. Umut Hoca Kamil Fidan uzmanıdır. Yani en güvenilir bilgileri ondan aldım. Umut Hoca bana şunları aktardı. Aslında bir 6 numara, pres kırıcı bir 6 numara, pas kalitesi çok yüksek, verkaçlarıyla bilinen bir oyuncu. Ama Osman Hoca onu 10 numarada değerlendiriyor. Yani 10 numarada afalladığını söyledi. Bağlantı işlerini yapamıyor. Yani Batçi ile o bağlantıyı kuramıyor. Nereye koşacağını bile henüz çözememiş dedi. Yani Kamil Fidan benim çok değerli gördüğüm bir oyuncu. 20 yaşında henüz ve 2. ligden transfer yapıp Birinci ligde oynatıyorsun ve bir beklenti içerisindesin. Ben bu tür transferleri çok seviyorum ve Kamil Fidan transferini çok fazla zaten Amedspor için de istemiştik ancak olmadı. Osman Zeki Hoca oyuncuyu kaçırmadı, kaptı hemen. Ben yine Kamil Fidan'ın fark yaratacağını düşünüyorum. Bu maçta özel bir pres kırıcı noktaya gelebilir. Yani gerçek rolünü Amedspor maçında bulabilir diye düşünüyorum. Zaten kanatlarına az çok değindik. Sağda Luan Campos var. Solda Kimpioka var. Yani Kimpioka birlikte takımın en tehlikeli oyuncularından Luan Campos. Bu iki kişiyi Osman Hoca savunma arkasına iyi koşu atabilen bir şekilde kullanıyor ve topla ilişkileri de üst seviyede görünüyor. Özellikle Luan Campos çok önemli. Kimpioka da soğukkanlılığıyla fark yaratacak büyük ihtimalle. Adam geçme özellikleri çok iyi. Yani biri 23 yaşında, biri 25 yaşında, enerjileri de bitmiyor. Yani bu tür bir değerlendirme yapmış olayım. Kadro değerlendirmesi biraz uzun tuttum ama taşlar biraz yerine oturmuştur diye düşünüyorum karşılaştırma açısından. Şimdi izleyicilerimiz Amedspor kadrosunu gözlerinin önüne getirip Sivasspor kadrosuyla bence karşılaştırmayı ya da kıyaslamayı onlara bırakmak istiyorum. Bunu
Aslında şu anda detaylı açıkladıkça ben de bizim kadroyu da kafamda hayal ettikçe dengeler oturdu. Biraz yaş kısmı bile zannedersem daha dinamik yani o kısımda ve bunlar belki de ben şu anda şunu düşündüm. Takım iyi giderse eğer, iyi ki biz 3. hafta Sivas'ta oynuyoruz ama bir de deplasman kısmı var. Hani bazı takımlar oturunca bu bahsettiğiniz artılar ve her şey yolunda giderse çok daha riskli olur. O halde o karşılaştırmayı biz zihnimizde yaparken yavaştan Amedspor'a geçsek mi Diyar Hocam?
ya şöyle geçelim. Siz anlatırken ben yaş, yani kaç 30 ve üzeri kaç oyuncu var ona bakmak istedim. Uğur Çiftçi var, Murat Poluli var ve Harisis 30 yaşında. Kaleciyi saymazsak 3 oyuncu sadece 30 ve yaş üzeri. Bizimkimizi zaten söylememize gerek yok. 8 oyuncu var bizde. Yani ve sağ kanada 30 yaş üzeri oyuncu aldık.
Evet, evet.
9 kişi olacağız herhalde gibi görünüyor. Bakalım
Emrah'ı söylüyorsunuz değil mi?
o kadro dengesini nasıl kuracağız bilemiyorum açıkçası.
Evet.
Şimdi dikkat etmemiz gereken noktalar aslında 3-4 maddede bunu açıklamak istiyorum. Beni istediğiniz zaman kesebilirsiniz hocam. Uzatabiliyorum bazen, dalıyorum böyle o analiz kısımlarında. Yani Öbek baskı kısmına gelmek istiyorum. Bunu birçok programda kullanıyorum. Çünkü Mehmet Altıparmak baskı oyununda ben böyle bir tanımlama yapıyorum. Öbek baskı. Yani öbek baskı ne demek? Topun olduğu bölgeye 3-4 oyuncuyu göndermek ve o 3-4 oyuncunun alanını doldurmadan oraya baskıya göndermek. Biz bunu çok yapıyoruz ve bu tür anlarda çok fazla sorun yaşıyoruz ve Sivasspor maçında bu sorunları yaşayacağız. Programın ilk aşamasında bunu konuştuk. Savunma arkasına çok fazla koşu atan bir takım ve bizim de geçirgenliğe götüren bu baskı yerine kompakt durmamız gerekiyor kesinlikle. Biz kompakt durmazsak, yani Uğur Adem ve Mehmet Yeşil'in iyi gününde olmasını beklersek çok fazla sorun yaşarız. Bunu söylemek istiyorum başta. Bir de şunu söylemek istiyorum. Sivasspor'un zaafları var. Bir zaafı da duran top konusunda söylemek istiyorum. Sorun yaşadıklarını çok net gördüm. Yani Diasaba'nın kullanacağı duran toplarda Uğur olsun, Mehmet Yeşil olsun, Cakni olsun, hatta dönerse Aytaç gibi isimlerle etkili olabiliriz diye düşünüyorum. Yani bu maçın kilidini ben duran top olarak görmek istiyorum ki Amedspor'un 3 puana ihtiyacı var ve bu 3 puanın baskısıyla maça çıkacak bir Mehmet Altıparmak'tan söz ediyoruz. Osman Zeki Korkmaz'ın da 3 puana ihtiyacı var. Bu yüzden duran toplar çok önemli her iki takım için de bizim için.
Diyar Hocam, duran topa konu gelmişken ben özellikle kornerlere değinmek istiyorum. Hani serbest vuruşlar değil de bizler duran top kullanırken kornerlerden gelen ortalarda kale içindeki o dizilişimiz ya da o konudaki nasıl söyleyeyim hocanın hazırlama olayını ben çok yeterli görmüyorum. Hani geçen yıldan beri bir Veli vardı, bazen hava toplarına çıkarak oradan gol oluyordu. Duran toplar konusunda o kale önündeki Diasaba kullanır, Çektar kullanır kornerleri, oradaki süreç ve rakibin seni hani oradaki birebir koruyuculuğunda kim daha çok aktif olabilir kale önünde o ceza sahasının içerisindeki kalabalıktan fırsata çevirme?
Yani şöyle, ben Amedspor'u önde görüyorum. Ancak Mehmet Altıparmak'ın böyle duran top çalışmasını da görmedim açıkçası. Ancak yani Amedspor'u Sivasspor'un zaafından dolayı, duran topta yaşadığı sıkıntılarından dolayı ilk iki haftada çözemediği duran top sorunundan dolayı Amedspor'u önde görüyorum. Ve dönen bir topta ya çevresinde bulunan Aytaç olsun ya da mesela kim kullansın ya Diasaba kullanacaktır büyük ihtimalle. Orada Aytaç'ın yanında bulunacak yani kim olabilir? Aklıma gelmedi. Sinan olabilir vesaire. Dönen toplarda biz ikinci toplarda şanslar yakalayabiliriz. Yani Sivasspor o yerleşimde sorun yaşıyor. Özellikle
İşte onu da diyecektim, yerleşim. Biz doğru yerleşimle onlar sorunu yaşıyorsa bizdeki doğru yerleşim de önemli. Ben bizdeki o doğru yerleşimin halen oturmadığını düşünüyorum.
Yani bizde o sorun var. Çünkü bizim bek sorunumuz var. Yani Murat'ın da yerleşim konusunda sorunu var. Alberk'in yerleşime dair hiçbir bilgi sahibi olduğunu düşünmüyorum. Bunu çok net söyleyeceğim yani. Yani gevelemeye gerek yok. Yani Alberk savunma yönü yüksek bekleriz. Hadi hücum yönü hiç yok diyelim. Savunma yönü de yok. Yani Erzurum bütün ortalarını Alberk'i manipüle ederek yaptı. Yani o topun Murat'a gelmesine kadar ben Murat'ta suç bulamayacak kadar Alberk'te suç buluyorum. Yani o ortayı oradan nasıl yaptırabilirsin? En azından zaman vermezsin, o ortayı yapmazsın ancak yani burada yine Alberk'e çok yüklenmek istemiyorum. Alberk'in de bir suçu olduğunu düşünmüyorum. Onu oynatan da suç görüyorum. Ama şu yerleşim konusunda yani Sivasspor'da da sorun var. Amedspor'da olduğu gibi. Sol tarafı özellikle çok net geçirgen bir yapıda. Yani Kimpioka Uğur da sete oturduğunda rakip bir üçgenle dağılabiliyorlar. Biz bunu iyi yapabilir miyiz? O belli değil. Yani Traore'nin oynayacağını düşünüyorum. Traore Sabah ikilisi Aytaç'ın dönmediği bir denklemde ya da Aytaç'ın döndüğü bir denklemde Aytaç, Diasaba kenarda, yani Emrah Başsan mı oynar? Burada olan Gian mı oynar? Ben Gian'ın oynamasını tercih ederim ancak Emrah Başsan'la oynayacaktır Mehmet Altıparmak ki Emrah Başsan onun oyun yapısına daha çok uyan bir oyuncu. Kimpioka ve Uğur uyuklayan bir ikili sete oturduğunda rakip. Yani etkili olma şansımız yüksek. Murat'ın sıfıra inmesini çok fazla görebiliriz. Yani bunu kullanmamız gerekecek. Bu half space dediğimiz bek ve stoper arasında Diasaba'nın paslarını ya da oynarsa Traore'nin paslarını çok fazla görebiliriz ki orada Murat'ın sonradan cutback yaparak dışarı çıkarmasını ve oradan bir Aytaç şutu mesela buradan hayal edebiliriz. Yani ben şu an bunu hayal etmek istiyorum. Murat'ın geriye çıkardığı bir topta orada bizim ön direk koşularının yapıldığını farz ederek bir şut ya da daha sonrasında geç koşuyla gelen bir şut ve bir gol bekliyorum ben açıkçası. Golü bulursak bu şekilde bulabileceğimizi düşünüyorum. Yoksa Sivasspor kompakt duracaktır. Osman Zeki Hoca Diyarbakır'da olduğu için ekstra bir motivasyon da olabilir. Yani Diyarbakır'ı çok seviyor ancak kendisini de ispatlamak istediğini düşünüyorum. Bu şekilde ben ya duran top ya da bu şekilde gol bulabileceğimizi düşünüyorum. Normalde bunu yapmam ancak bu programda ben Maça Doğru programında artık bir kehanet de vermek istiyorum. Yani biz golü nasıl hayal ediyoruz? Yani aslında mesela Diasaba'nın uzaktan şutunu da hayal edebiliriz ama ben bunun yerine bunu hayal etmek istedim. Yani önümüzdeki programlarda bunu yapmak isterim açıkçası. Biraz hoşuma gitti bunu yaparken. Yani orada set çizmek vesaire hoşuma gitti. Bunu bu yüzden söylemek istedim.
Evet, anladım.
Evet, şimdi yeni transferlerle süreci göreceğiz. Osman, aslında bizim şöyle bir dezavantajımız da var. Bizim takımdaki sonuçta birçok oyuncumuz geçen yıldan olan oyuncular ve Osman Zeki Hoca bizim takım hakkında fikir sahibi. Bu da bir dezavantaj. Burada Mehmet Hoca'nın burada daha stratejik davranıp belki de oyun içerisinde Osman Zeki Hoca'nın planlarını bozması gereken hamleler yapması gerektiğini düşünüyorum.
Yani doğru söylüyorsunuz. Osman Zeki Hoca az kala bu takımı çalıştıracaktı. Yani az kala çalıştıracağı takımı da iyi bilir.
Evet, evet. O halde yeni transferlerde dediğim gibi şu anda nerede oynayacak, ne olacak, belki maç sonunda bunu daha detaylı değerlendirme şansımız olur. Şu anki mevcut tabloda aslında burada 3 puan alma ihtimalimiz yüksek. Yeter ki doğru nokta atışı durumları Mehmet Hoca öngörebilsin. Bu bahsettiğimiz teknik kısımları.
Yani şöyle ya, Erzurum maçına benzer bir maç olacağını düşünüyorum. İkinci bölgede karşılayan bir Sivas bekliyorum. Biz yine topu bize verecekler. Bizim topla artık bir şeyler yapmamız gerekecek ve Mehmet Altıparmak topla bir şey yapmayı hazırlamazsa Sivasspor bizi yenip evine öyle dönecektir. Yani biz
Vallahi Erzurum maçı gibi bir maç bekliyorsanız biraz risk diyeceğim. Çünkü Erzurum maçında biz topla ilişkimiz çok iyi olmadığını düşünüyorum.
ya haklısınız, oyun kuramıyoruz ama topu bize verecek Sivasspor.
Evet.
Öyle düşünüyorum.
O halde bakalım diyelim ve maç sonunda bu bütün soru işaretlerini tekrar değerlendireceğiz artılarıyla eksileriyle. Diyar Hocam, çok teşekkür ediyorum değerli güzel bilgileriniz için. Var mı benim atladığım ve sizin ayrıca parantez açıp öneride bulunmak istediğiniz bir durum?
Ben de size çok teşekkür ediyorum. İlk program olmasına rağmen iyi anlaştığımızı düşünüyorum. Ben biraz analiz kısmında yani kafayı bambaşka böyle şeyler düşününce uzatıyorum. Bunun için izleyicilerden özür diliyorum. Ancak bazen de böyle olması gerekiyor. Yani direkt o bağlantıları vermek gerekiyor. Bu yüzden biraz uzattığımı düşünüyorum. Bunun da farkındayım ancak daha zamanla oturacağını düşünüyorum. Tabii sık sık girerseniz siz daha iyi olur. Seyirciler sizi
Aslında ben onu öyle yorumlamıyorum. Belki bunlar daha katkı sunucu şeyler. Çünkü taraftarlar dışında bizi izleyen belki hoca, hocanın ekibi, belki futbolu teknik anlamda sizin detaylarınızda bilen kişiler de izliyordur. Haliyle o noktada da amaç zaten bir katkı sunmak, amaç bir eleştirmek veya amaç daha çok bildiğini göstermeye çalışmak değil. Amaç katkı sunmak. Bazen genel konuşuruz, bazen teknik detaylara gireriz ki belki o boşluklara derler ya, okyanusta bir damla da olsa katkımız olsun diyoruz. Ve bunu zaten Amedspor'un bütün medyası kendince yapmaya çalışıyor. Eleştiri güzeldir, eksikleri birinin belirtmesi insanı her daim ileriye götürür diye düşünüyorum.
Çok haklısınız. Yani umarım biz de bunu başarıyoruzdur.
Evet, emeklerinize sağlık diyorum. O halde inşallah maçtan sonra güzel yayınla tekrar bir aksilik olması bir arada olacağız. Çok teşekkür ediyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum herkese. Tabii biz bu kadar emek vermişken biz emek verelim. İzleyicilerimiz de izleyip beğensinler, paylaşsınlar. Bilgi yayıldıkça güzeldir diyoruz. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.